Merhaba sevgili davetsiz misafir izleyicileri. Bugün Almanya Bremen'den sesleniyoruz sizlere. Loris Parfüm'e konuk olduk. Yanımızda marka temsilcimiz Ünzile Hanım var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Programımıza hoş geldiniz. Kısaca sizleri tanıyalım hemen.
Sizler de hoş geldiniz. Ünzile ben. Ee, Almanya doğma büyüme, Köln doğumluyum. Yıllardır e, Almanya'da yaşıyorum. Kısa bir dönem Türkiye'de de yaşamışlığım oldu tabii ki. Toplam Loris'i üç senedir e, temsil ediyorum franchising olarak. Bremen'de e, geçen sene Ekim'de başladık. Açılışını yaptık.
Peki e, sizin bu işe dahil olma süreciniz nasıl oldu?
E, Ben bu işe kız kardeşim sayesinde e, adım atmış oldum. E, bundan üç sene önce kız kardeşimin e, Wuppertal, e, Düsseldorf, Königsallee, e, Essen Limbecker Platz A V M'sinde e, bayi temsil ediyor franchising olarak.
Peki aslında hepimiz Loris Parfüm biliyoruz. Türkiye'de oldukça tercih ediliyor ama e, Almanya'da işler nasıl ilerliyor?
Biliyorsunuz ürünlerimiz Türkiye'den geliyor. Envai çeşit ürünlerimiz var, e, parfümlerimiz, kendi ürünlerimiz, Loris parfümün e, kendi markası, e, artı e, tabii ki yan ürünlerimiz de var. Ondan ziyade e, body spray, e, duş jeli, e, body losyon yani vücut losyonları, deodorantlar, e, saç parfümü, oda kokuları, artı araba kokuları, parfüm çeşitleri olarak
Oldukça çeşidimiz var yani.
çeşitlerimiz var, evet.
Galiba yan ürünlerimiz de var değil mi özel olarak?
Tabii ki ama şu son zaman e, daha çok kendi markamızı temsil etmeye çalışıyoruz. Loris'in kendi nişi parfümleri var, elegant parfümleri, yüksek, yüksek esansı olan parfümlerimiz daha çok tercih ediliyor müşteri tarafından. Biz de elimizden geldiği kadar müşterilerimize e, kişiye göre e, sevdikleri işte yaz kokusu, kış kokusu, ferah koku, çiçeksi kokuları e, tanıtımını yaparak satışını sunuyoruz.
Ben son olarak size buradan bizleri izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı diye sormak istiyorum.
Loris parfümü tavsiye ederim. Keşfedin, buyurun gelin, her zaman bekleriz.